Kuantum ölçeğindeki varlıkların parçacık gibi davranabilmesi için gözlem olması gerektiğini çift yarık deneyinden hepimiz biliyoruz. Peki evrenin ilk dönemlerinde atom altı varlıkların bir parçacık gibi davranmasını sağlayan gözlem neydi? Evrenin ilk anlarında gerçekten bir ölçüm olabilir miydi? Şimdiden söylemekte fayda var. Bu sorunun yanıtı aynı zamanda kuantum bilgisayarların ne zaman evimize gireceğinin yanıtıyla aynı. Hazırsanız bu video ile etrafımızı çepeçevre sarmış olan kurşun gibi ağır bir havadan kurtulup bilimin ufuk açıcı denizlerine yelken açıyoruz. Ama uyarıyorum, bu videoda kuantum ve büyük patlama konusundaki kabulleriniz yerle bir olabilir. Şaka bir yana, evrenin ilk anlarında bir gözlemci olamayacağına göre ya büyük patlama teorisi yanlış olmalıydı ya da parçacık dalga ikiliğinde bir şeyler ters gitmeliydi. Bu teorilerden hangisi bir diğerini yalanlıyordu? Tabii siz bir gözlemci vardır illaki diyenlerdenseniz videomuzu sonuna kadar izlemenizi ısrarla öneriyoruz. Öncelikle büyük patlamanın ne olduğuna kısaca bir bakalım. Evrenin nasıl başladığını açıklayan büyük patlama teorisi en basit haliyle evrenin çok küçük, inanılmaz derece sıcak ve yoğun bir noktadan aniden genişlemeye başladığı o ilk anı ifade eder. Bu olay yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce gerçekleşti ve o andan itibaren evren genişleyerek bugünkü haline geldi. Bu noktadaki en büyük yanlış anlamayı ilk anda ortadan kaldıralım. Big Bang bir patlama olmadığı gibi büyük de değildir. Büyük patlama, kuantum seviyede bir noktanın öncesi olmadan çok ama çok yüksek bir enerji genişlemesinin başlamasıdır. Bahsetmeden geçmeyelim. James Webb'in yeni gözlemlerinden sonra büyük patlama teorisi de sorgulanmaktaysa da henüz kozmik evren modelindeki çatlaklar dışında büyük bir sorun gözlemlenmemektedir. Belirtmeliyim ki bilimsel bakış açısından bu da hiç de az bir şey değildir. Büyük patlamayı başlangıç anı olarak ele alan genel kabul görmüş kozmoloji modelimize göre Planck zamanı boyunca mevcut fizik yasaları geçerli değildir. Kabaca ifade edersek Planck zamanı evrenin ilk anlarını ifade eder. Yani büyük patlamadan itibaren geçen on üzeri eksi kırk üçüncü saniyeye kadar Planck zamanı işler. Bu zaman saniyenin trilyonda birinin, trilyonda birinin, trilyonda birinden çok çok daha küçük bir anı ifade etmektedir. Planck zamanının gündelik hayatımızda hiçbir geçerliliği yoksa da varoluşumuzun kaynağı bu çok ama çok küçük zaman dilimine sığmıştır. İşte bu andan sonra bildiğiniz fizik yasaları geçerlidir. Eğer imkan olsa Planck zamanından hemen sonra bir çift yarık deneyi yapsanız gözlemcinin varlığı halinde kuantum varlıklar parçacık gibi davranmaya başlayacaktır. Zaten ilk parçacıklar da Planck zamanından hemen sonra oluşmuştur. Yani Planck zamanı dolmadan isteseniz de çift yarık deneyi yapamazdınız ama hemen sonra yapılması mümkün. Planck zamanı bir yana, çift yarık deneyinin macerasının başlaması için on dokuzuncu yüzyıla kadar beklememiz gerekecektir. bin sekiz yüz bir yılına geldiğimizde o dönemin en popüler konusu olan ışığın parçacık mı yoksa dalga mı olduğu sorusunu yanıtlamak üzere İngiliz bilim insanı ve Mısır hieroglif yazısını çözen Thomas Young ilk çift yarık deneyini yapmıştır. Tam iki yüz yirmi üç yıl önce tartışılan konuyu düşünürseniz bilimin ne kadar sabır gerektiren bir süreç olduğunu anlayabilirsiniz. Aslına bakarsanız bilim gerçekten toplumsal bir kültürel süreç. bin dokuz yüz yirmi yedi yılına geldiğimizde iş büyümüş.
Artık elektronlar ile bu deneyin yapılmasının zamanı gelmiştir. Aslına bakarsanız dalga parçacık ikiliği veya gözlemci etkisi gibi kavramlar bu deneylerden sonra ancak gerçek anlamda ateşlenmiştir. Ampirik çalışmalar teorik tartışmalara son verdikleri gibi yeni teorik tartışmalara da alevlendirebilmektedir. Sonraki yıllarda onlarca farklı konseptte deney yapıldı ve sonuç hiç değişmedi. Son yıllarda yapılan çift yarık deneyleri merak ediyorsanız hiçbir Türkçe kanalında bulamayacağınız çift yarık izleme listemize göz atabilirsiniz. Linkini açıklamalar kısmına koyuyoruz. Artık biliyoruz ki gözlemci yoksa atom altı varlıklar, hatta elementler bile dalga özelliklerini göstermeye devam ediyorlar. Peki o zaman nasıl oluyor da evrenin ilk anlarında atom altı varlıklar parçacık özelliği gösteriyor? O anlarda bir gözlemci ya da bir ölçüm cihazı mı var? Bu soru genellikle determinizm bağımlıları tarafından pek çok kere sorulmuştur. Bununla birlikte yaptığımız taramalarda bu konuyu dört başı mahrur bir şekilde yanıtlayan bir video göremedik. Kuvvetle muhtemeldir ki kuantum dünyada dekoherans ve çevresel etki adı verilen süreci duymuşsunuzdur. Dekoherans, kuantum bir varlığın çevresel etkiler ile süperpozisyon halinden çıkıp parçacık davranışı gösteren bir hale dönmesi olarak tanımlanmaktadır. Bu durumun oluşması için gözlemci yeterli ama gerekli bir şart değildir. Bir parçacığın süperpozisyon halinde olması kuantum mekaniğinde parçacığın aynı anda birden fazla durumda bulunabilmesi anlamına gelir. Yani parçacık bir noktada değil, bir olasılık fonksiyonu dalgası üzerinde herhangi bir yerde bulunuyor anlamına gelmektedir. Süperpozisyon haline çift yarık gözünden bakarsak dalga özelliği gösteren bir parçacık çift yarık deneyindeyken süperpozisyon halindedir. Ama işin içine bir gözlemci girdiğinde ve parçacık özelliği göstermeye başladığında süperpozisyon hali çöker. Yapılan araştırma ve deneyler göstermiştir ki süperpozisyon halindeki kuantum varlıklar gözlemciye ihtiyaç duymadan çevresi ile etkileşime girerek de parçacık özelliği gösterebilmektedir. İşte evrenin ilk zamanlarında olan şey de budur. Kafa karışıklığına yer vermemek adına her zaman yaptığımızı yapalım ve somutlaştıralım. Bir parçacığın yüksek enerjili bir ortama girmesi onun dalga özelliğinden parçacık özelliğine dönüşmesine neden olabilmektedir. Aslına bakarsanız bu sorunun yanıtı bin dokuz yüz yetmiş yılında Dieter Zeh'in Kuantum Teorisinde Ölçümün Yorumlanması adlı çalışmasıyla verilmiş. Ayrıca bu çalışmada dekoherans kavramının temelini atmıştır. Her sorudan, gizemli bulduğumuz her şeyden bir efsane çıkarmak elbette mümkün. Bununla birlikte konulara bilimsel cevaplar bulmak zaman alan ve emek isteyen bir süreç. bin sekiz yüz bir yılında başlayan gizemin büyüsü bin dokuz yüz seksende bilimle yanıtlanmış ve bir şehir efsanesi daha ortadan kaldırılmıştır. İşin özü, evrenin ilk zamanlarında atom altı varlıklar çevresel etkiyle süperpozisyon hallerinden çıkmış ve parçacık özelliği göstermeye başlamıştır. Ortada bir gözlemci olmadığı gibi olmasına gerek de yoktur. Gelelim kuantum bilgisayarlara. Aslına bakarsanız günümüzde dekoherans problemi kuantum bilgisayar geliştiricilerinin en büyük sorunudur.
Kuantum bilgisayarlarının işlemcilerinin içindeki parçacıkların süperpozisyon hallerinin çökmesi veya çökmemesi zaten e, işlemcinin çalışma prensibidir. O yüzden bu prensibin istendiği gibi çalışabilmesi için dekoherans anının yönetilebilmesine ihtiyaç vardır. İşte bu sebeple kuantum bilgisayar geliştiricileri şu an bu sorunla baş etmeye çalışıyorlar. Gizemlerle uğraşmak yerine kuantum bilgisayarları geliştirmek gibi konularla uğraşmak ve geleceğe bakmak hepimiz için çok daha iyi gözüküyor. Bilimseverler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.